Arkadaşlar merhaba. Sabahın körü, biraz sesim kötü çıkıyor muhtemelen. Kusura bakmayın şimdi. Arkadaşlar geldim, kuşları açtım. Kuşları bir yemledim. Daha mesaiye başlamadan. Bir baktım bu yerde duruyor böyle, bir gözü sıkıntılı. Ya kavga etmiş, gözüne darbe almış veyahut da tüy sezonu. Her yer tüy. Şu kapının önünden de görebilirsiniz. İçeriler falan hep tüy. Ya da tüy falan kaçtı gözüne, toz falan kaçtı böyle. Yani çünkü kuşlar tüy dökerken yani böyle insan saçındaki böyle kepek tarzı bir şey de böyle dökülür. Onlar da şey yapıyorlar. Sıkıntı çıkartabiliyorlar ya solunum yollarından veyahut da böyle göze falan kaçıp ya da ondan döküldü, dur oğlum. Bu durumda ben ya şunu kullanıyorum, Tobraset, veyahut da Gentagut var. Antibiyotik göz damlası olarak veyahut da onu kullanıyorum. Bunları alacak durumunuz yoksa da bayat çay kullanabilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim istedim. Bayat çay da iyi gelecek. Çayın demini alın arkadaşlar. Yani su koymadan sadece deminden koyun şeye. Arkadaşlar demin kepek dediğim olay şuydu, bakın görüyor musunuz? Kuş tüyde ve hep çırpındıkça şunlardan dökülüyor bakın arkadaşlar. Şu tüylerin arasında bak. Bunlar da sıkıntı çıkartabiliyorlar. Sadece tüy değil. Şu diğer gözünde bir şey yok. Arkadaşlar bayat çayı alın. Yani şey yapın. Çayın demini alın. Mesela akşam çay içeceksiniz. Şöyle yarım çay bardağı alın deminden. Bekletin onu 3-4 saat, 5 saat. Öyle sabaha kadar dursun o. O bayatlayacak. Bayat çayı ondan sonra pamuğu batırın, kuşun gözüne sürün. Günde 2 defa sürseniz geçecektir. 2 günde halleder, söker atar, hiçbir şey kalmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun, bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi ben şu kuşun gözüne damlayı damlatayım da daha fazla stres olmasın elimde. Görüşürüz arkadaşlar. Kuşa damlayı damlattım arkadaşlar ama bayağı bir keyfi yok kuşun nedense.
Öylece duruyor. Şimdi zamanım kalmadı. Mesaiye başlayacağım. Onu öğle arasında çözerim ben ne olduğunu. Bakacağız ona. Ekstra bir tedavi gerekiyorsa onu da hallederiz. Arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Sadece böyle hani tüy döneminde falan filan değil. Her türlü göz akıntısında o bayat çay olayını kullanabilirsiniz. Gözde kızarıklık varsa, akıntı varsa, böyle gözü çok çapaklanıp şey oluyorsa, kapanıyorsa, bazı kuşlarda çok olur mesela. Kuş gözünü açamaz mesela. Siz açarsınız böyle şeyle. Yani temizlersiniz işte pamukla, onunla bununla. Ama bir bakarsınız ertesi gün bir daha kapanmış falan. Bayat çayı kullanabilirsiniz orada da. Serum fizyolojikle de yıkayabilirsiniz. Güzel temizleyebilirsiniz. Yani bilginiz olsun. Arkadaşlar ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar gözü rahatsız olan kuşumuz bu. Bugün tedavinin, bugün ne? Salı. Netleyemedi bir türlü ya. Hı. Tek elle çekim yapmanın da sıkıntısı bu işte. 2 gündür şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Tobraseti kullanıyorum. Kamerada netleme sıkıntısı var ya. Şöyle bir yapayım bir saniye. Bir saniye dur. Dur bir dakika. Şöyle. Tamam. 2 gündür Tobraseti kullanıyorum arkadaşlar. Çok bir faydasını göremedim açıkçası. Yani bir iki gün daha devam edeceğim. Olmadı çaya döneceğim. Bakalım gelişmeleri tekrardan size aktaracağım. Sabah akşam sıkıyorum günde 2 defa. Ama bir şey yok. Bir de arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. Şöyle boğazını açarsam. Gitti mi acaba o? Demin boğaz spreyi sıktım. Şu Nazoster diye. Nazoster sıktım ama zaten ağzının içi karanlık olduğu için görünmüyor. Boğazında tüy vardı. Arkadaşlar tüy sezonu olduğu için zaten görüyorsunuz tüyler, pullar, mullar hep dökülüyorlar. Tüy sezonu olduğu için kuşların gözüne, boğazına çok tüy kaçıyor. Bu da hastalıklara sebebiyet veriyor.
Yani boğazlarını kontrol etmek lazım. Böyle bir halsiz, böyle neşesi kaçan kuşların boğazını kontrol edin, ağzını gözünü kontrol edin. Genelde tüy falan kaçıyor. Oralarda şey yapıyor. Birikince hastalık yapıyor. Ondan sıktım boğazına. Biraz kık kık vardı. Bakalım, olmazsa Baytril var elimin altında. Baytril'e dönerim. Ama şu an daha alt seviye ilaçtan başladım. Bir gözüne yine bunu da sıkayım. Damlatayım. Sonra kuşu bırakayım. Gelişmeleri tekrardan sizle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Sıkıntılı kuşumuz şuydu. Elma almadan yerde bir çekeyim dedim. Hem keyfini görün, hem gözünü görün. Ya bu tarafa. Pist. Ayrıl bakayım. Ha şu. Gözünde bariz bir şekilde iyileşme var. Keyfi de yerinde. Güzel. Bayat çaya gerek kalmadan topresetle çözdük işimizi bir şekilde. Bunu da göstereyim dedim arkadaşlar. Ben damlayı çıkardım şimdi. Son bir sefer daha damlatacağım bugün. Ondan sonra işlemi bitireceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eğer bu konuda bu şeyle alakalı, solunum yoluyla alakalı, yani biz kık kık diyoruz. Böyle sesler çıkartıyor. İşte ne bileyim, bu gözdeki sulanmalarla alakalı falan bir sorunuz olsa sorabilirsiniz videonun altına veya Facebook, Instagram hesaplarıma, oralardan cevap veririm size. Görüşmek üzere arkadaşlar.